Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. 4. Askeri Radar ve Sınır Güvenliği Zirvesi'nde konuşma yapan Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir konuşmasında hudut bölgesindeki havan ve roket saldırılarına dikkat çekerek bu konuda yapılan çalışmalara değindi. Demir konuşmasında, roket ve havan mühimmatlarının erken tespit edilmesi için radar geliştirilmesine yönelik çalışmalar başladı, ifadelerinde bulundu. Müstakil Sanayici ve İşadamları Derneği MÜSİAD Ankara Şubesi tarafından düzenlenen 4. Askeri Radar ve Sınır Güvenliği Zirvesi MRBS, Hacettepe Beytepe Kongre Merkezi'nde 21 Mart 2023 tarihinde başladı. İçişleri Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'nın destekleriyle hayata geçirilen MRBS, askeri radar ve sınır güvenliğine odaklanan en kapsamlı etkinlik olma özelliğini taşıyor. MRBS'nin açılışını, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Hasan Büyükdede, Ankara Valisi Vasip Şahin, MÜSİAD Genel Başkan Yardımcısı Osman Çalışkan ile MÜSİAD Ankara Başkanı Hasan Fehmi Yılmaz gerçekleştirdi. Askeri Radar ve Sınır Güvenliği Zirvesi'nin açılışında bir konuşma gerçekleştiren Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Türkiye'nin sınır güvenliğini etkileyen birden fazla faktör olmakla beraber, ülkemize yönelik tehditler arttıkça ve çeşitlendikçe sınır güvenlik sistemlerine talep ve ihtiyaç da artmaktadır. Sınır güvenlik sistemi unsurları ve özellikle radar sistemleri bu ihtiyacı karşılamak üzere, güvenlik güçlerimizin birinci sensör olarak kullandığı ve keşif gözetleme ile erken ihbar uygulamalarında vazgeçilmez diyebileceğimiz savunma unsurlarındandır. Erken İhbar Radar Sistemi ailesinin yeni ürünü olan Alçak İrtifa Radar Sistemi projesinin ilk ürününü yakın zamanda envantere kazandıracağız ifadelerine yer verdi. Profesör Doktor Demir sözlerine şöyle devam etti, sınırlarımızda tespit, teşhis ve müdahale sistemlerini yaygınlaştırmak amacıyla KAYI projemizi genişleterek projenin ikinci fazı ile birlikte başta Suriye ve İran hudut hatları olmak üzere sınır güvenliğine yönelik çözümler geliştiriyoruz.